Sosyal İklim Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bugün Konak Belediyesi ile beraber Dünya Çevre Günü kapsamında iklim simülasyonu etkinliğimizi gerçekleştireceğiz. Derneğimiz 2014 yılında kurulan bir gençlik derneği. Gençlik katılımı, çocuk katılımı ve iklim kriziyle mücadele üzerine çalışıyoruz. Ve Birleşmiş Milletler'in yayınlamış olduğu 17 sürdürülebilir kalkınma amacının yerelleştirilmesi üzerine birçok proje gerçekleştiriyoruz. Aracılığıyla bir araya geliyorlar ve dünyanın iklim kriziyle mücadelesi için belli dünyanın geleceği için gençler olarak kararlar vereceğiz. Çünkü halihazırda iklim krizi birbirimize lobi gerçekleştireceğiz ve umarım keyiflice saat 5'e kadar atmadan bugün hem bizlere bu alanı tanıyan Genç İzmir'e.
Ben müdürlüğümüzün faaliyetleri arasını kısaca tanıtayım size neler yapıyoruz. Üç önemli başlık çalışmaktayız aslında. İlki iklim krizine ilgili. Müdürlüğün adında olduğu gibi iklim değişikliğinin etkilerini azaltmaya çalışıyoruz konakta. Türkiye'de hali hazırda bir iklim kanunu yok eğer incelediyseniz. Bir taslak var bakanlıkta ama o bir şeye dönüşmedi, yasaya dönüşmedi şu ana kadar. Dolayısıyla iklimle ilgili tüm çalışmalar Avrupa Komisyonu'nun oluşturduğu bir platform var, Başkanlar Sözleşmesi diye. Konak Belediyesi de 2020 yılında vermişti bu taahhütünü. Bu taahhüt şunu içeriyor: 2030 yılına kadar sera gazı envanterini %40, minimum %40 oranında azaltmayı, yenilenebilir enerji kaynaklarını artırmayı taahhüt eden bir sözleşme.
Bizim için aslında en önemli konulardan biri katılım. Bu konuda çalışan Sosyal İklim Derneği çok büyük bir değer bence. Genç olmaları, hem iklim üzerine çalışmaları hem de adalet üzerine çalışmaları, hem katılımcılık üzerine çalışmaları bizim için çok değerli. Çünkü yani bu konularda çeşitli zirvelerde, çeşitli kurumların verdiği kararlar çok güzel, iyi bir başlangıç ama sonuçta bunun uygulamasını bizler en çok etkileniyoruz. Bizler derken en başta dezavantajlı kesimler, kadınlar, gençler en çok etkileniyor bundan verilen kararlardan. Ve bunların ne olduğunu bilmeliyiz ki bir şekilde katkıda bulunabilelim ya da değiştirmeye çalışabilelim. Genelde bunlar çok bilinmeyen konular oluyor. Biraz da bilimsel kelimelerin arkasında gizlenmiş konular oluyor. Yani bunların insanların bilincine varması için böyle bir farkındalık ve bilinçlenme çabaları çok değerli. Biz belediye olarak da bu konuda gönüllü çalışmak isteyen sivil toplum kuruluşları varsa onlara alan açmayı, onları takip etmeyi tercih ediyoruz. Sosyal İklim Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Böyle bizi buraya getirdiği için teşekkürler.
Bu şekilde çok memnun oldum. Sizlerle tanışmak, burada olmak çok güzel, çok keyifli. Tekrar teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Halil.
Merhabalar, ben Halil İbrahim Özer, 24 yaşındayım. Manisa Celal Bayar Üniversitesi İktisat mezunuyum.
Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'yla tercümanlık yapıyorum. Tercüman olarak çalışıyorum. Yaklaşık 2 yıldır sosyal iklimin gönüllüsüyüm.
Türk Düşünce Derneği olarak oradan arkadaşlarımla birlikte geldik.
Hoş geldiniz.
Bu kadar.
Hoş geldiniz.
Ben de Kerem, Cumhuriyet Halk Partisi Lise Komisyonu'nda Karabağlar'da aktif olarak siyaset yapıyorum.
Yaklaşık 2 yıldır sosyal iklimle tanışıklığım devam ediyor. Hoş geldiniz. Umarım güzel bir atölye.
Ben mezunuyum. Gençliğin Yüzleri ve Sosyal İklim Derneği'nde gönüllüyüm.
Herkese merhaba. Adım Hayri, soyadım Mert. Ege
İsimlerle tanışabiliriz sadece, yeterli olur. Memnun oldum. Simülasyon iklim kriziyle ilişkili. Bize böyle çok kısa iklim krizi nedir ki senaryomuzu daha iyi anlayabilelim. Aktarırsam
Sanayi devriminden bu yana gerçekleşen iklim değişikliği bir kriz olarak nitelendiriyoruz. Çünkü bu yaklaşık 200-250 yıllık bir süre zarfına tekabül ediyor. 100 baktığımızda karbondioksit miktarı atmosfer içerisinde aslında 280 ppm'e karşılık geliyordu. Ppm de ne demek?
Yapabilirsiniz, 5 derece yapabilirsiniz. Dünyanın bu ısınması devam ettikçe başımıza ilerleyen yıllarda böyle umarım iklim anksiyete tetikleyici bir sunum olmamıştır ama gençlerin bu konuda harekete gelen görüşü var ve genel olarak küresel manzarada ülkenizin konumu bir ulusal katkı beyanı bizlere sunmasını isteyeceğiz. Şurada da bir